Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlarla birlikte yepyeni haberler de yayınlamaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre dizinin halis ağası Çetin Tekindor diziye geri dönüyor ve öyle bir dönüş olacak ki Yalı Çapkını eski kadrosu kurulacak ve eski Yalı Çapkını ekranlarda olacak. Seyran ve Ferit'in barışması da yakın arkadaşlar. Tabii herkes heyecanla beklemekte. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.